Ortanca çiçeği bakımı. Yaz mevsiminin şenliği olan ortanca, bakımının kolaylığı ile de dikkat çekiyor. Şimdi sizlere ortanca bitkisinin bakımına dair ayrıntıları maddeler halinde sunalım. Ortanca, adı gibi aşırıya kaçmayan orta halli havaların çiçeğidir. Yarı gölge alanları sevdiği için özellikle bahçe ekimi yaparken bu noktaya dikkat etmek oldukça önemlidir. Doğallık seven bir çiçektir ortanca. Organiği bol ve humus oranı yüksek toprak ister. Vitamini ve minerali bol, özenli toprakları seven ortancanın toprak yapısı her daim nemli olmalıdır. Ortanca bitkisi bol su sevdiği için ortalama haftada bir ya da iki defa sulanması şarttır. Bahar ve yaz aylarının belli dönemlerinde genel gübre kullanımı güzel ortancaların çiçeklerini daha da güzel yapacaktır. Eğer ortancayı saksıda ve kapalı mekanda değil de bahçe gibi açık bir alanda yetiştirmeyi düşünüyorsanız onları korumak adına kış döneminde üzerinde örtü bulundurmalısınız. Eğer bu eşsiz çiçek elinizde buket şeklinde ulaştıysa ve hemen solsun istemiyorsanız arada gövde kısımlarını nemlendirmek gerekir. Ortanca çiçeğin özellikleri nelerdir? Ortanca bitkisi tutam tutam bir araya gelen muhteşem bir görsel oluşturan çiçekleriyle çok sevilen bir tür. Peki bu güzel çiçeğin özellikleri nelerdir? Dilerseniz birlikte bakalım. Anavatanı Japonya başta olmak üzere Asya ülkelerinde yaygın olarak bulunan ortancanın tespit edilen yaklaşık 70 türü vardır. 1 ve 3 metre arasında boya sahip olabilen çalı türü bir bitkidir. Genelde yaygın olarak bulunan ortanca çeşitleri kışın çiçeklerini döker. Bazı ortanca çeşitleri istisnadır. İlkbaharı selamlayan ortanca, sonbahardaki reveransına kadar harikulade çiçekleriyle göz doldurur. Genellikle beyaz rengi yaygın olsa da değişen toprak yapısı sayesinde ortancaları farklı pek çok rengini görmek mümkündür. Bunların dışında mavi, pembe ve kırmızı gibi renkleri gelir. Topraktaki asit miktarının azlığına veya fazlalığına göre birbirinden farklı ortancalar görürüz. Asya uygarlığında ortancanın özellikle pembe renginin aşkı temsil ettiğini görürüz. Ortanca bitkisi yaz aylarının şenliğidir denilebilir. Nisan ayı civarında çiçeklerini göstermeye başlayan narin ve güzel ortanca bütün yaz rengarenk çiçeklerini korur. Çok rüzgarda ve soğukta kalmamalı, aynı zamanda yoğun sıcakta da bulunmamalıdır.